Evet, saygıdeğer Genel Başkanımız, değerli milletvekillerimiz, kıymetli teşkilat mensuplarımız, hanımefendiler, beyefendiler, sevgili dava arkadaşlarım. Bugün burada sadece bir kongre yapmak için değil, bir davaya, bir millete ve bir geleceğe olan inancımızı bir kez daha haykırmak için toplandık. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Meydanlara indiler küresel efendiler, gereken cevabı ver, safın belli olsun. Önce düşün biraz dur.
Akparti sıradan bir siyasi hareket değildir.
Arayan elbet bulur.
Akparti milletin ta kendisidir. 2001 yılında hiçbir şey eskisi gibi olmayacak diyerek çıktığımız bu kutlu yolda hamdolsun bugün 83 milyon vatandaşımıza hizmet eden, Türkiye'nin kaderini belirleyen bir noktadayız. Bu dava Recep Tayyip Erdoğan liderliğinde vesayet odaklarına karşı milletin iradesini hakim kılmış bir davadır. Bu dava Türkiye'yi eğitimde, sağlıkta, ulaşımda, enerjide, dış politikada ve saymakla bitmeyen bir sürü yenilikle çağ atlatan bir hizmet davasıdır. Bugün burada gerçekleştirdiğimiz bu kongre bir nöbet değişiminden ibaret değildir. Bu kongre tazelenen bir nefesin, yenilenen bir heyecanın ve geleceğe duyulan güçlü bir inancın adıdır.
Duruşumuz budur de, darbeciye kudur de, emperyalizme dur de, safın belli olsun, kulak asma her şeye, mevzu yok senden diye, söz konusu Türkiye, safın belli olsun, 90'ları özleme,
Bizler makamların değil, davanın peşindeyiz. Bizim mücadelemiz şahsi çıkarlar için değil, bu aziz millete hizmet içindir. Görev bize verilirse başımızın üstündedir. Verilmezse biz yine bu davanın neferiyiz. Değerli dava arkadaşlarım, 2028 seçimlerine doğru giderken omuzlarımızdaki sorumluluk daha da artmaktadır.
sızım sızım sızlama,
Milletimiz bizden sadece bir hizmet değil, vizyon da bekliyor. Daha güçlü bir Türkiye için çalışmaya, üretmeye, milletimizin emrinde olmaya devam edeceğiz.
aynı filmi izleme, safın belli olsun. Aynı filmi izleme, safın belli olsun. Dağdan medet umanlar, tanıyorsun kim bunlar?
Unutmayalım, bizim davamız kırgınlık yoktur.
Yanmasın köpe canlar, safın belli olsun.
Bizim davamızda dargınlık yoktur.
Duysun dünya seslen de, elbetim yok aslanda, ay yıldıza yaslan da, safın belli olsun.
Bizde birlik vardır, beraberlik vardır, kardeşlik vardır. Bu duygu ve düşüncelerle kongremizin, partimizin, şehrimiz ve ülkemiz için hayırlara vesile olmasını temenni ediyor. Hepinizi saygı ve sevgi muhabbetiyle selamlıyorum. Allah yar ve yardımcınız olsun. Katıldığınız için teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.
Kimi gönlünü açar, kimi ikilik saçar, her kuş cinsiyle uçar, safın belli olsun. Hizmet mi, hezimet mi?